Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem lezzetli hem on dakikada çok pratik bir tarif hazırlayacağız. Peynirli biber ezmesi. Hadi gelin hemen başlayalım. Peynirli biber ezmesi yapacağız bugün sizlerle ama ben ilk olarak hemen malzemelerimi saymak istiyorum. Burada közlenmiş kapya biberimiz var. Ben ekibimle birlikte yaz ayında odun ateşinde közlediğim için konserve tarzı olarak hazırlamıştım. Şu an onu kullanacağım. Siz dilerseniz fırında da közleyebilirsiniz bunu. Yine burada inci beyaz ezine peynirimiz var. Cevizimiz var, maydanozumuz, tuzumuz, tatlı toz biberimiz, sarımsağımız var. Toz olarak da kullanabilirsiniz. Ve burada yine müthiş zeytinyağımız var. Hemen tarife başlayalım dilerseniz. Robotuma ilk olarak hemen peynirimi atmakla başlıyorum. Yalnız bu tarif gerçekten çok harika. Hem sabah kahvaltılarında sizin için harika bir alternatif olabilir. Hem de meze olarak akşam yemeklerinde yemek yancısı olarak kullanabilirsiniz. İstediğiniz her alanda tüketebilirsiniz bu tarifimizi. Hemen peynirlerimi atıyorum robotuma. Bu arada tarifimde kullanmış olduğum inci beyaz ezine peynirimizi doğal olarak üretiyoruz. Hem lezzetli hem doğal hem şırdan mayalı. Bu ezine peynirimiz tam yağlı olduğu için çok lezzetli bir peynir. Eğer bu peynirimize ulaşmak istiyorsanız açıklamalar kısmında web sitemizin linki var. Oradan sipariş verebilirsiniz. Peynirli biber ezmemiz artık hazır. Yalnız ben tarifimi hazırlarken bir taraftan da ekmeklerimi kızartmıştım. Çünkü biliyorum bu tarifin tadını, lezzetini. Hemen tadına bakacağım. Hmm. Gerçekten müthiş, çok lezzetli. Aytaç, sen bugünlük diyettesin. Senin yerine ben yerim ama dayanamazsan da yiyebilirsiniz. Çünkü gerçekten nefis olmuş. Deneyen takipçilerimin şimdiden ellerine sağlık, şimdiden afiyet olsun. YouTube sayfama abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Yorumlarda özellikle fikirlerinizi bekliyorum. Instagram sayfamı takip etmeyi ve oradaki videolarımı da beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın.